Antalya Kemer Göynük Mahallesi'nde yer alan Shell Petrol İstasyonu içerisinde yer alan Kaya Oto Kuaförü gelen müşterilerine araçlarını bakterilerden temizlemek amacıyla ücretsiz buharlı yıkama yapıyor. Kaya Oto Kuaförü sahibi Serdar Kaya yaptığı açıklamasında özellikle Coronovirüs gündeme geldikten sonra yıkama yaptıran tüm müşterilere bu hizmeti ücretsiz gerçekleştirdiklerini söyledi. Evet, Göynük'teyiz şu anda ve Göynük'te aracımızı yıkatmaya geldik. İç dış yıkama yapıyoruz ama burada önemli bir olay var biliyorsunuz. Son dönemlerde bu virüs salgınından sonra, özellikle Coronovirüs salgınından sonra araç temizliği de ön plana çıktı. Bu konuda Serdar Kaya kardeşimle beraberiz. Burada Serdar uzun yıllardır oto yıkama işleri yapıyor. Kardeşim burada neler oluyor şu anda? Ne yapıyoruz?
Hoş geldiniz öncelikle. Sistem şu, kalorifer peteklerindeki bütün bakteriyi öldürmek için biz buharla aracın iç kısmını komple yıkıyoruz. Ve bunu birçok yerde de kanıtlanmıştır. Buhar hiçbir enfeksiyonu barındırmaz.
Evet.
Sistem bu. İsterseniz bir başlatalım, bir görün nasıl çalışma sistemini.
Hemen şöyle ben geleyim.
Tabii ki buyurun.
Hemen şöyle geleyim.
Çalışma sistemine bir bakalım.
Şöyle bir geliyoruz.
İlk yapmamız gereken buradaki komple kalorifer peteklerin borularını komple şu an temizliyoruz sıcak buharla. Ön cam ana geldik. Şimdi asıl bizim kullandığımız bölümler burası.
Evet, şu anda bu bölümde kalorifer sistemin içi A'dan Z'ye buharlı bir sistemle temizleniyor.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Özel ilaçla beraber buharlı bir şekilde temizliyoruz. Bunları aracın iç kısmına ve dışarıya her şeyi yapabiliyoruz. Herhangi bir sağlıkla alakalı bir sorun yoktur. Hepsi kanıtlanmış patentli. Evet. Mesela şimdi çıkmaya başladı. Bakın oralarda akmaya başladı.
Şu anda temizleniyor.
Kesinlikle. Aracı ilk açtığınızda bir koku gelir klimayı böyle. Ağır bir koku gelir. Bunu yaptığınız zaman o kokulardan da arınıyoruz. Şimdi daha öyle bir koku gelmeyecek.
Peki Serdar'cığım bunu yapıyoruz güzel. Nasıl ilgi bu konuya? Yani son dönem sanırım biraz daha artmaya başladı.
Tabii ki mesela aslında buradaki en önemli olay şu. Normalde biz bu hizmetimizi ücretli yapıyorduk. Ama bu koronavirüsünden sonra ücretsiz olarak yıkamamızda aracını yıkayan bütün müşterilerimize bunu ücretsiz sunuyoruz.
Evet.